Herkese merhaba. Benim ismim Kaan. Bugün size aile ikamet konusundan bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi e, Türkiye'de birçok ikamet izni çeşidi var. Bu ikamet izinleri kısa dönem, uzun dönem, aile ve öğrenci olmak üzere üst başlıklar olarak ayrılıyor. Bunların hepsini ayrı ayrı videolarda kanalımda anlatacağım. Ama bu videoda özel olarak aile ikamet izninden bahsetmek istiyorum. Neden? Çünkü aile ikamet izni diğer ikamet izinlerine göre çok daha güçlü, e, güvenilir ve kesinlikle çıkması e, olan bir ikamet izni türü. Bu ikamet iznine başvurduğunuzda, belgeleri doğru bir şekilde sunduğunuzda açıkçası çıkmama ihtimali yok. Peki aile ikamet izni nedir? Hangi durumlarda verilir? Hangi belgeleri toplamaya gerek vardır? Aile ikamet izni nedir? Aile ikamet izni e, Yabancılar ve Uluslararası Koruma Kanunu'nda belirtilen üst ikamet izni başlıklarından birisidir. Aile ikamet iznine başvurabilmek için yabancı kişi, başvurucu yabancı kişi ya bir Türk vatandaşı ile evli olmalı ya da çalışma iznine sahip bir yabancıyla evli olmalıdır. İlk durumu inceleyecek olursak, bir yabancı erkek ya da kadın eğer bir Türk eşle, Türk bir kadın veya erkekle evliyse, bu birkaç çeşitli olabilir. Yurt dışında evli olabilir, burada tanıtmış olabilir evliliği ya da Türkiye'de evlenmiş olabilir. Bu kişiler yaban, aile ikamet izni alabilirler. Yani sizin eşiniz Türkse yabancı kişi olarak aile ikamet izni alabilirsiniz. Peki hangi belgelere ihtiyaç vardır? Başvuru süreci nasıldır? İlk başta kişi geldiğinde vizeyle gelmiş olabilir ya da vizesiz gelebilen Türkiye'ye bir ülkedense e, vizesiz olarak gelmiş olabilir ki bu genellikle Avrupa Birliği ülkeleri oluyor. E, ya da efendime söyleyeyim bazı diğer ülkelerde yine vizesiz Türkiye'ye seyahat edebiliyor. Ya da e-vizeyle gelmiş olabiliyor ya da vizeyle gelmiş oluyor. Geldiğinde bu yabancı kişi vize süresi bitmeden ikamet iznine e ikamet nokta com internet sitesinden başvurması gerekiyor. Bu en önemli şartlardan, ön şartlardan birisi. E-ikamet sitesinde başvurunuzu yaptığında ki biz bu konularda avukat olarak her türlü hizmeti veriyoruz, danışmanlığını veriyoruz. Başvurunun baştan sona yardım ederek süreci yönetiyoruz. Bunu da belirtmek isterim. Başvurunuzu yaptığınızda sonrasında size bir mesajla randevu tarihini gösteren bir mail ya da telefon verdiyseniz, mail adresi değil de telefon verdiyseniz telefonunuza S M S geliyor. O tarihte ve mümkünse o saatte, saat biraz esnek olabilir, tarih önemlidir. Saati on bire randevu verdiyse on ikide de gidebilirsiniz, birde de gidebilirsiniz, ikide de gidebilirsiniz. Ama mümkünse tarih ve saatte randevuya gitmeniz gerekiyor. Randevuya gitmeden de bir dosya hazırlamanız gerekiyor. Peki bu dosyadaki içerikler neler?
Bir kişi eğer aile ikamet iznine başvuruyorsa bazı belgeler toplaması gerekiyor. Bunlar şu şekilde. Yabancı kişiden pasaportunun kopyası, vize ile geldiyse vizesinin kopyası, e-vize ile geldiyse e-vizenin kopyası. Türkiye'ye giriş yaptığında e, hudut e, polisinin bastığı damganın, o sayfanın fotokopisi. dört adet biyometrik fotoğraf. Fotoğrafçınıza gittiğinizde biyometrik fotoğraf çektirmek istiyorum dediğinizde sizi anlayacaklardır. Beyaz arka fon üzerine size dört adet biyometrik fotoğraf vereceklerdir. İkamet izni sigortası, ikamet başvuru sigortası. Bakın şunun altını çiziyorum. Burada bir özel sağlık sigortasından bahsetmiyorum. Göç İdaresi'nin yabancı kişiden istediği sigorta tipi ikamet başvuru sigortasıdır. Buraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Sigortayı da dedik. Sonrasında siz evli olduğunuzdan dolayı eşinizin burada koyulacak eşin adres kayıt belgesi buraya koyulması gerekiyor. Aynı zamanda eş üzerine, Türk eş üzerine doğalgaz, elektrik ya da su faturası. Bu faturanın orijinal kağıt halini dosyaya eklenmeli. Ve vergi ödemesi, ikamet harcı ödemesi, kart ücreti ödemesi. Bu iki ücret kalemi başvuru formunun ön sayfasında yazar. Bunların ya interaktif vergi dairesine ödenmesi gerekir online olarak ya da vergi dairesine ödenmesi gerekir ve alındıların, makbuzların dosyaya konulması gerekir. Eğer kişi vizesiz gelmişse Türkiye'ye, Avrupa Birliği vatandaşı, yani mesela vizesiz bir ülkeden geliyorsa, bu İran'da olabilir, Lübnan'da olabilir. doksan iki otuz dört denilen vize harcının da ayrıca ödenmesi gerekir. Peki Türk eşten neler isteniyor? Yine Türk eşin iki adet biyometrik fotoğrafı, Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı arkalı ve önlü fotokopisi, adli sicil kaydı ki bu E-Devlet'ten alınabilir, yerleşim yeri belgesi E-Devlet'ten alınabilir, vukuatlı nüfus kayıt örneği E-Devlet'ten alınabilir. Kişinin altı aylık banka dökümü seçeneklerden birisi. Kaşeli imzalı bankadan alınan altı aylık banka dökümü ve banka şubenin imza sirküleri fotokopisi ya da üç aylık imzalı kaşeli bordro sunulması gerekir. E-Devlet'ten alınan S G K hizmet dökümü yine bunun sunulması gerekir. Kişiler Türkiye'de evlendiyse bordo evlilik cüzdanının ilk üç sayfasının fotokopisi. Kişiler yurt dışında evliyse Bunun nüfus kayıt örneğinde belirtilmesi gerekir. Yani evliliğin tanıtılmış olması gerekir. Bu yeterlidir. Ama ek olarak yurt dışındaki evlilik cüzdanının apostili tercümesi noter onaylı halde sunulabilir. Ama dediğim gibi eğer vukuatlı nüfus kayıt örneğinizde yabancı ile evli olduğunuz gözüküyorsa siz evliliği tanıtmışsınız demektir. Bu da yeterlidir. Bu belgeler de Türk kişiden istenir. Bunların sunulması gerekir. Ayrıca bir belge de eklemeliyim. Çok önemli bir belge. Eğer Türk kişi çalışıyorsa burada provizyon alması gerekir. Yine E-Devlet'ten provizyon diye yazdığınızda müstehaktır, provizyon alabilir diye bir e, belge çıkar. Bu belgeyi de eklemeniz gerekir. Eğer yabancı eşinize ikamet sigortası kestirmek istemiyorsanız yine aynı şekilde bu provizyon çıkardığınız provizyon belgesini iki kopya çıkarın mesela. İkincisiyle S G K'ya gidip eşiniz adına eşi de provizyon kapsamındadır diye bir yazı alıp kaşeletip imzalatırsanız bu da ikamet izni sigortası yerine geçer. Eğer Türk kişi burada çalışmıyorsa, provizyonu yoksa ne yapılması gerek? Bu durumda e, sayın izleyiciler, özel sağlık sigortası, ikamet sigortasından farklı, özel sağlık sigortası kestirmeniz gerekir. Eğer özel sağlık sigortası kestiriyorsanız size ancak özel sağlık sigortasının bitimine kadar ikamet izni verilir. Bu konuda yine önemlidir. altı aylık bir sigortanız varsa özel sağlık sigortası size bir yıl başvurmanıza rağmen altı aylık e, ikamet izni verirler. Bunu son zamanlarda karşılaştığımız olaylarda ne yazık ki görüyoruz ve önlemimizi almak istiyoruz. İlk e, olarak ilk başta bir yıl ya da iki yıl başvurmanızı tavsiye ederim. Sonraki yılla, yılda, sonraki yenilemede üç yıl bile başvurabilirsiniz. üç yıl alınan örnekler oldukça fazladır bizim müvekkillerimiz için. Siz bu belgeleri topladıktan sonra randevu günü pembe bir dosya içerisinde bu belgeleri veriyorsunuz. Pasaportunuzu da yanınıza götürüyorsunuz. Eş ve yabancı kişinin birlikte randevu günü bulunması esastır, şarttır. Bu belgeleri verdikten sonra yan odada da parmak izi ve fotoğraf çekimi olur. Daha sonrasında da artık başvuruyu yine başvuru sonucunu e-ikamet sitesinden başvuru numarası, verdiğiniz e-mail ya da telefon numarası ve pasaport numarasıyla girerek başvurumu sorgulamak istiyorum sekmesinden takip edersiniz. Başvurunuz olumlu sonuçlanması genellikle bir buçuk iki hafta sürer.
Başvurunuz olumlu sonuçlandıktan sonra da yine bir buçuk iki hafta içerisinde kart basılıp verdiğiniz adrese, adres kayıt belgenizde gö- gönder, gösterdiğiniz adrese, belirttiğiniz adrese P T T kanalıyla postalanır. Ee, eğer evde değilseniz, evdeyseniz size teslim edilir ya da evde mukim bulunan kişiye teslim edilir tebligat kanunu uyarınca. Ya da en yakın P T T şubesinden, onu da yine P T T gönderi takibinden takip edebilirsiniz. P T T şubesinden yabancı kişi, yabancı kişi teslim alabilir. Eş almak istediğinde sorun çıkarabiliyorlar, vekalet istiyorlar. O yüzden bizim tavsiyemiz bu kart tesliminde de yabancının hazır bulunması ve pasaportuyla takip numarasını da söyleyerek, belirterek kartını teslim alabilmesidir. Belirttiğim gibi aile ikamet izni güçlü bir ikamet türüdür. Alınması kesin gözüyle bakılan bir ikamet türüdür. Tek yapılması gereken doğru belgelerin birlikte hazırlanmasıdır. Bu konuda biz de yardımcı olabiliyoruz. Zaten bir yabancı Türk eşiyle evli ise üç yıl sonra vatandaşlığa da başvurulabilir. Böyle bir imkan da vardır. Bunu da belirtmek isteriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla bilgi ve bu konularda güncel kalmak için, hukuki ve yabancılar hukuku konusunda güncel kalmak için kanalımı takip edebilirsiniz. Teşekkür ederim.